Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Susmayanlar olarak gelen bütün itiraflarınıza kanalımda yer vermekteyim. Desteklerinizi bekliyorum, abone olmayı unutmayın. Susmayın, susturulmayın. İyi günler Merve Hanım. Ben Deniz. Bu aralar evde otururken her insan gibi ben de telefona, bilgisayara daha fazla bakar oldum. İnsanların yaşamış olduğu hikayeleri dinlemek dikkatimi çekmeye başladı. YouTube'da gezinirken sizin kanalınızı keşfettim. Seslendirdiğiniz her videodan, yani yaşanmış her hayat hikayesinden kendim için biraz pay çıkardım. Ne tuhaf değil mi? Farklı insanlar, farklı yaşanmışlıklar fakat bizlere uyandırdığı hep aynı duygular. Kırgınlık, hüzün ve acı. Ben de bugün sizlere bu tür duyguları barındıran hayat hikayemi anlatmak için buradayım. Ben yirmi iki yaşındayım. Güzel bir üniversitede sınıf öğretmenliği okuyorum. Ailemden farklı bir şehirdeydim. Fakat pandemi dolayısıyla yaşadığım şehre, memleketime döndüm. Tam da bu zamanlarda içimde sakladığım, geçmişe gömdüğüm duygularım, anılar tekrardan gün yüzüne çıkmaya başladı. Kendini göstermeye başladı. Bundan dört ya da beş yıl önce, tam hatırlayamıyorum ki zaten hatırlamak da istemiyorum, benim başıma bir olay geldi. Şimdiye kadar bir psikologla görüşmeyi, ailemden birine anlatmayı ya da bir polise gitmeyi çok düşündüm. Fakat yapamadım. Suçlu olduğum için değil, sadece utandığım, korktuğum için kimseye açamadım derdimi. İnsanlar beni başıma gelen şey yüzünden yargılarlar, ayıplarlar sandım. Akrabalarım duyar, annemle babamı rezil ederim diye korktum. Zaten ne geliyorsa başımıza başka insanların ne dediğini düşündüğümüzden gelmiyor mu? Ama Susmayanlar kanalında yaşanılanları dinledikçe neden bu insanlar gibi cesur olamıyorum diye düşündüm. Derdimi içime atmayacağım artık. Kaldığım yerden devam edeyim. Her neyse, dediğim gibi dört beş yıl önce anne tarafından kuzenlerimle bir gün pikniğe gitmek için sözleşmiştik. Toplasan beş altı kişi yapmıştık planı. O zamanlar on yedi on sekiz yaşındayız. Benden bir iki yaş küçük kuzenlerim var ama. Annemden zor zor izin almışım. Üniversite sınavına hazırlanıyorum diye fazla salmamı istemiyordu. Ama en sonunda almıştım izni. Zaten böyle olacağını bilsem asla o izni almazdım. Neyse işte. Ormanlık bir piknik alanına gider, günümüzü en iyi şekilde değerlendirir, eğleniriz, döneriz diye düşünmüştük.
Her şeyi en ince ayrıntısına göre ayarladık. Tüm her şeyi hazırladık. Etleri aldık. Salata malzemeleriyle içeceklerimizi de aldık. Bir de biraz kaçamak yaparız diye düşünüp iki üç tane de bira aldık ve yola çıktık. Ben, iki tane kız kuzenim ve iki tane de erkek kuzenim toplamda beş kişiydik. Ama sonrasında büyük erkek kuzenimin arkadaşından biri de plana dahil oldu. Biz de ses etmedik. Sonuçta o da abim gibi sayılırdı benim için. Tanıdık, güvenilir biri diye düşündüm. Kuzenimin arkadaşından ne zarar gelebilir diye düşündüm. Ama öyle olmadı. Piknik yapacağımız ortama geldik. Çardağa geçip işbirliği yapmaya başladık. Kızlar arasında salatalar bölüşüldü. O arada diğerleri ateşle falan uğraşmaya başlamışlardı. Eğlenceli bir gün olacağı kesindi. Mangal yakıldıktan sonra etleri pişirmeye başladık. Salata hazırlanmaya, masa kurulmaya başladı derken yemek faslını bitirmiştik bile. Biralar masanın üzerinde duruyor, ısınmasın diye bir an önce içmeye başladık. Kuzenim Ece hariç diğer herkes içmeye başlamıştı. Ben de içiyordum. Ailemin alkol kullandığımdan haberi vardı ki zaten ne zaman sarhoş olup olmayacağımı bilen ve kendimi durduran biriyim. İçenler bilir, bir biradan da hiçbir zaman insan sarhoş olmaz. Tabii bu bünyeye göre de değişebilir, bilemiyorum. Neyse işte. Ben öyle düşünüp bir tane biramı yavaş yavaş içerken ortamda dönen muhabbeti dinlemeye başladım. Okul konusu, eski sevgili muhabbetleri, şakalar falan derken herkes gayet eğleniyordu. Kuzenimin arkadaşı olan çocuk, yani Mert de sohbete bayağı katılıyordu. Herkese kendini sevdirmiş durumdaydı. Mert konuştuğu zamanlarda sürekli bana bakarak anlatıyordu bir şeyleri. İşin tuhaf tarafı da sustuğu zaman da sürekli göz göze gelmeye başladık. Ama ben gözlerimi hemen kaçırıyor, ara sıra da değişik bakışlar atarak huylandığımı belli etmeye çalışıyordum. Ama anlamıyordu. İçtiği için kafası hafiften gidik gibiydi. Zaten sürekli baktığı için dikkat çekeceğimizi düşünüp kuzenlerimin sonuçta akraba olduğunu düşünerek arkamdan kötü yorum yapmalarını istemiyordum. Ben irkilmeye başlamıştım yavaştan ama kimseye belli etmiyordum. Kafamda kurguladığımı söyleyip duruyordum sadece. Zaman geçti. Hava kararmaya başladı. Evlere dağılmamıza az bir zaman kalmıştı. Kimisi top oynuyor, kimisi fotoğraf çekiyordu. Mert ortalıklarda yoktu zaten. Olmaması benim için daha iyiydi. Çünkü daha rahat hissediyordum kendimi. Her neyse, tuvalete gitmek için olduğum yerden kalktım. Yavaş yavaş yürürken etraftaki insanlara göz gezdirmeye başlamıştım. Herkesin kafasından neler geçiyor acaba diye düşünüyordum kendi kendime. Yürürken bir ara ayağım takıldı, sendeledim. Arkamda biri var sanmıştım. Arkama bakayım derken yere düşecektim az daha. Fakat boş yere paniklediğimi kimsenin olmadığını görünce rahatladım.
Tuvalete girdiğimde kimse yoktu. Piknik alanındaki tuvaletlerin nasıl olduğunu bilirsiniz. Genelde kapıları olmaz ya da olsa da sonuna kadar açık olur yazın. Benim girdiğimde kapı vardı fakat açıktı. İçeride de küçük küçük tuvaletler vardı. Neyse işte, içeri girdim. O küçük kabinlerden birine girdim. Neye güvendiysem arkadan kapıyı da kilitlemedim. Tam oturmak üzereyken içeri birinin girdiğini duydum. Korkacak ya da panik yapacak bir şey yoktu. Normal, sıradan bir kız içeri girdi diye düşündüm. Ta ki bir anda tuvaletin kapısı açılana kadar. Neye uğradığımı şaşırdım. Çıkmaya yeltendim. Hatta bir ara duraksadım neler oluyor diye. Karşımda dikilen, halime acır gibi sırıtarak gülen bir erkek vardı karşımda. Mert. Bir sürü duyguyu aynı anda yaşadım. Size nasıl tarif edebilirim ya da nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Hala yazarken bile tüylerim diken diken oluyor ve devamını getirmek istemiyorum. Şu an yaşıyorum sanki. Acı, korku, çaresizlik, pişmanlık, utanç, hüzün, her neyse. Kapı açıldı demiştim en son. Karşımda onu görünce uğradığım şokla birlikte bağırmaya başladım. Ama başaramadım. Koca bedeniyle yavaş yavaş üzerime doğru yürümeye başladı ve sıkı sıkıya kapattı ağzımı. Elini ısırmama, tekmelememe rağmen hiçbir şey yapamadım. O zamanlar on yedi yaşında küçücük ufacık çelimsiz bir kızım. yirmi üç yaşında kocaman oğlana ne kadar direnebilirim? Direnmeye çalışsam da olmadı zaten. Buraları özür dileyerek atlatıyorum. Ama Mert yavaş yavaş tüm vücudunu bana yaklaştırarak benden almak istediği şey için gerekenleri yapmaya başladı. Benim gözümden sadece gözyaşları akıyor. Canım yanıyordu. Bağıramıyordum, bir şey yapamıyordum. Annemi babamı istiyordum ama nafile. Bedeni bedenime temas ettikçe o an Allah'a bir şeyler yapması için yalvarıyordum içimden. Ama ne gelen oldu ne giden. Yokluğumuzu fark eden bile olmadı. O gece o piknik alanında Mert bana tecavüz ettikten sonra hiçbir şey olmamış gibi yüzüme alay ederek güldü. Bana dediği tek şey bu güzel gece ve bana verdiklerin için teşekkür ederim Deniz oldu. Sonra da arkasına bakmadan gitti. Tek başıma kaldım o tuvalette. Ağlamaya başladım. Ne yapacağımı, nereye gideceğimi düşünmeye başladım. Aklımdan kırk tane fikir geçti. Ama bir şey yapacak ne akıl vardı ne de derman. Bayağı yarım saat falan bekledim orada. Üzerimi düzelttim, kendimi toparladım. Aynaya baktım. Midem bulanıyordu. Kendimden ki hala öyle. Ne zaman aynaya baksam aklıma o gün gelir. Kendimi öldürmek isterim. Kuzenlerimin olduğu yere gittiğimde Mert hiçbir şey yapmamış gibi gayet normal bir şekilde oturuyordu. Şimdi ben hangisine bu bana tecavüz etti desem inanırlardı ki?
Ah, şimdiki aklım olsa neler yapardım ona neler. Her neyse işte. Hemen kalktık. Zaten beni bekliyorlarmış. Birinin de aklını aramak gelmemiş ama. Eve geldim. Annemle babamın yüzüne bakarken belli etmemeye çalıştım. Ama içim içimi yiyordu. Ölmek istiyordum. Tek düşündüğüm şey oydu. Daha sonrasında olanları hatırlamıyorum. Zaten kendi kendime depresyonlara girdiğim ve bir yıl boyunca toparlayamadığım bir dönem oldu. O sene sınavı kazanamadım. Tek düşündüğüm ve aklımda olan tek şey bana tecavüz edilmiş olmasıydı. Annem ve babam bu hallerimin aşk acısı yüzünden olduğunu düşündüler. Öyle olduğuna inandırdılar. Zaten ben de öyle olduğuna inanmalarını istiyordum. Her şeyden kendimi soyutladığım dönemin ardından toparlanmak istedim. Bunu başardım mı bilmiyorum. Başardığıma inanıyorum. Sınava tekrardan hazırlandım, iyi bir bölüm kazandım ve her şeyi tüm acılarım içime gömmeye karar verdim. Geçenlerde memlekete gelince, kuzenlerime gidince tekrardan onu görene kadar. Beni gördüğünde yüzüme bakamadı, konuşamadı. Benim ise ona karşı yıllardır büyüttüğüm kin açığa çıktı. Hesap sormak istedim. Neden ben? Neden bana bunu yaptın? Neden hayatımı bana zehir ettin diye. Ama yapamadım. Korktum, kaçtım. Lafın kısası bu işte. Yaşadığım şey bu. Size bu itirafımı gönderip göndermemek konusunda kararsız kaldım yazarken. Acaba tanıdıklarımdan biri bu olayı dinler mi diye. Umarım dinlerler. Benim onlara diyemediklerimi buradan duyarlar da herkes her şey cezasını bulur. Az da olsa size, sizin takipçilerinize bu hikayeyi anlattığım için içime su serpildi. Bir kurt vardı yaramı kemiren, onu dışarı atmaya başladığım için mutluyum. Size teşekkür ediyorum. Umarım emeğinizin karşılığını alırsınız ve Susmayanlar ailesi olarak daha çok büyürüz.
Evet, itirafımızın sonuna geldik. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizin de kimseye anlatamadığınız itirafları, anıları, dedikoduları, kısaca içinize attığınız ne varsa hepsini dile getirmek için buradayım. Siz de bana itiraflarınızı isimli isimsiz olarak paylaşmak için susmayanlar yirmi bir et gmail e-posta yoluyla ulaştırabilirsiniz. Sevgiler.